Davinson Sánchez, Futbol Analizi ve Performans Değerlendirmesi. Giriş. Merhaba futbol severler. Bugün Kolombiyalı savunmacı Davinson Sánchez'in futbol performansını detaylı bir şekilde analiz edeceğiz. Defansif yetenekleri, güçlü ve zayıf yönleri, oyun içindeki karar mekanizması ve istatistiksel verilerle onun sahadaki etkisini mercek altına alacağız. Hazırsanız başlayalım. Davinson Sánchez, bin dokuz yüz doksan altı yılında Kolombiya'da doğdu ve Atlético Nacional altyapısında futbola başladı. Genç yaşta dikkat çeken bir yetenek olarak iki bin on altı yılında Ajax'a transfer oldu. Ajax'ta yalnızca bir sezon oynadı. Ancak hızı, fizik gücü ve top kapma yetenekleriyle büyük beğeni topladı. iki bin on yedi yazında Tottenham Hotspur, Sánchez'i kırk iki milyon euro karşılığında transfer etti. Premier Lig'in hızlı ve sert oyununa kısa sürede adapte oldu. İlk sezonunda defans hattında önemli bir rol oynayarak, takımının Premier Lig'de üst sıralarda yer almasına katkı sağladı. Ancak sonraki sezonlarda performansında dalgalanmalar yaşandı. Davinson Sánchez'in en büyük güçlü yönlerinden biri fiziksel dayanıklılığı ve hızıdır. Rakip forvetlerle birebir mücadelelerde agresif yapısıyla üstünlük kurabiliyor. Hava toplarındaki başarısı ve güçlü fiziği sayesinde duran toplarda önemli bir tehdit oluşturuyor. Ayrıca, savunmadaki dinamizmi sayesinde rakip hücumcuların boş alan bulmasını zorlaştırıyor. Takımı adına kritik müdahaleler yaparak, kademeye girme konusunda başarılı bir savunmacı profili çiziyor. Davinson Sánchez, güçlü fiziği, hava toplarındaki üstünlüğü ve hızıyla dikkat çeken bir stoper. Rakip forvetlerle girdiği birebir mücadelelerde fizik gücünü iyi kullanabiliyor. Agresifliği nedeniyle zaman zaman gereksiz fauller yapabiliyor. Ancak, savunmada derinlik sağlayarak takımının defans hattını güçlendiren bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Sánchez'in en çok eleştirildiği konuların başında pozisyon hataları ve pas isabet oranı geliyor. Bazen karar alma mekanizması yavaş kalabiliyor ve bu da takımına zor anlar yaşatabiliyor. Ayrıca oyun görüşü açısından elit seviyedeki stoperlerle kıyaslandığında eksiklikleri olduğu görülüyor. Ancak bu zayıf yanlarını ligimizde sadece performans düşüklüğü olduğu maçlarda görüyoruz, bu da ligimizin üstünde ama U C L seviyesinde olmadığını gösteriyor. Ancak, gelişime açık bir oyuncu olarak doğru sistemde oynadığında etkili olabiliyor. Son sezonlarda defansif müdahaleleri, top kapma oranları ve pas isabet yüzdesi açısından analiz edildiğinde ortalama bir performans sergilediği görülüyor. Örneğin, son sezonunda maç başına ortalama bir nokta beş top çalma ve yüzde seksen beş pas isabet oranı yakaladı. Ancak hava toplarında yüzde altmış beş başarı oranı ile etkili olmaya devam ediyor. Bunun yanı sıra, kritik savunma hamleleriyle takımına maç içinde önemli katkılar sağlıyor. Son sezonlarda forma şansı azalmış olsa da, hala güçlü bir savunmacı olarak kariyerine devam ediyor. Teknik direktörlerin ona olan güveni dalgalansa da, fiziksel yetenekleri ve tecrübesi onu her zaman önemli bir alternatif haline getiriyor. Gelecekte farklı bir lige transfer olursa, oyun tarzına daha uygun bir sistemde yeniden parlayabilir. Kapanış.
Davinson Sánchez, kariyerinde inişler ve çıkışlar yaşamış olsa da, hala üst seviyede oynayabilecek potansiyele sahip. Sizce gelecekte tekrar zirveye çıkabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.